Merhaba çocuklar, Fen Bilimleri sınavımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fen Bilimleri sınavı yapıyoruz. Artık sınavlar başlıyor. Onun için bu soruları çok dikkatli çözün ve daha sonra benim çözümlerime dikkat edin. Arada size burada olmayan ama çıkabilecek muhtemel soruları da söyleyeceğim. Çok iyi takip etmeyi unutmayın. Benim söylediklerimi dikkatli bir şekilde dinleyin. Hemen şimdi başlıyoruz. Şimdi A bölümümüz doğru yanlışlardan oluşur. Doğru yanlışlarda 6 tane doğru yanlışımız var ve her biri 2 puandan 12 puan yapıyor. Yani sen bunların 6'sını da doğru yaptığında 12 puan kazanmış olacaksın. Şimdi hemen yap. Daha sonra benim çözümlerime bakarak kaç puan aldığını hesapla. Evet, birincisine bakıyorum. Toprak oluşumu çok uzun yıllar sonucu oluşur. Tabii ki bu doğru bir cevap. Toprak oluşumu çok uzun yıllar sonucu oluşur. Doğru. Yer kabuğu dünyanın her yerinde aynı kalınlıktadır. Hayır, yer kabuğu dünyanın her yerinde aynı kalınlıkta değildir. Bu yanlış. Nasıl? Okyanus tiplerinde daha ince, dağların olduğu yerlerde daha kalındır yer kabuğumuz. Onun için bu yanlış bilgi olmuş oluyor. Öğle vakti en kısa gölge boyu oluşur. Evet, güneş en tepedeyken, yani öğle vakti en kısa gölge boyu oluşur. Bu doğru bir cevap. Şimdi vücudumuzun 4'te 3'ü sudur. Evet, vücudumuzun 4'te 3'ü sudur. Bu da doğru bir cevap olmuş oluyor. Dünya kendi ekseni etrafında 365 günde dolaşır. Dünya kendi ekseni etrafında 365 günde dolaşmaz. Bir günde dolaşır. Yani 24 saatte tamamlar ve biz buna bir gün diyoruz. Onun için bu bilgi yanlış olmuş oluyor. Peki zeytinyağı hayvansal yağ grubundadır. Hayır, zeytinyağı bitkisel yağ grubunda olduğu için ne yapıyoruz buraya? Yanlış diyoruz. Evet. Doğru yanlış doğru doğru yanlış yanlış yaptığınız zaman ne yapmış oldunuz? 12 puanı kapmış oldunuz. Buradan 12 puan almış olursunuz. Evet, şimdi de geldik B bölümümüze. B bölümümüzde de ne yapıyoruz? Yukarıdaki madenleri ve kullandıkları alanları eşleştirelim. 5 çarpı 2 10 puan demiş. Şimdi burada madenlerimizin kullanıldığı alanlar var ve burada da madenlerimiz var. Bunları eşleştireceğiz. Şimdi siz eşleştirdikten sonra benim eşleştirmelerimle kontrol ediyorsunuz. Temizlik ürünlerinde cam ve seramik yapımında kullanılır. Bu hangi madendi? Tabii ki bor madeniydi. Temizlik ürünlerinde ve cam ve seramik yapımında kullanılır. Bu doğru. Bor olmuş olacaktı. Kıymetli madenlerden biridir. Aksesuarlarda kullanılır. Kıymetli madenlerden biridir ve aksesuar yapımında kullanıldığı için bu %90 altın olmuş oluyor. Çünkü çok kıymetli ve genelde aksesuar yapımında kullanılıyor. Elektrik kablolarında kullanılır. İyi bir elektrik ileticisidir.
Bunu hep söylüyoruz. Bu da bakır olmuş oluyor. Bakır çok iyi elektriği iletiyor. Bunun için de elektrik kablolarının içerisinde bakır kullanılıyor. Peki inşaatlarda, sanayide birçok alanda karşımıza çıkan bir madendir. İnşaatlarda, sanayide birçok alanda karşımıza çıkan maden de tabii ki demir. Çok sert olduğu için inşaatlarda kullanılıyor. Eksik kullanımda da işte böyle deprem falan olduğunda binamız yıkılıyor. Onun için demir de önemli bir maden ve özellikle bina yapan müteahhitlerin buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü insan canıyla oynamış oluyorlar. Demir çok önemli bir madendir. Bunu da unutmuyoruz. Peki mutfak tezgahlarında, pencere kenarlarında, hamamlarda kullanılır. Bu da kim? Mermer. Tabii ki bu şekilde olacaktı. Bu şekilde yaptığınızda 5 çarpı 2'den 10 puan kazanmış olursunuz bu sorudan. Bir de şöyle bir hatırlatma yapayım size. Burada sorulabilecek muhtemel bir soru da civa madeni. Civa biliyorsunuz bir özelliği bakımından diğer madenlerden ayrılıyor. Bu da civanın sıvı olması. Civa sıvı bir madendir ve hatta tek sıvı madendir. Bunu aklınızda tutuyorsunuz çünkü bu da sorulabilecek bir soru olmuş oluyor. Tabii ki bu soruları seçmemdeki amaç bu soruların çok önemli olduğundan kaynaklanıyor. Uzun yıllar tecrübelerimize dayanarak hazırladığımız sorulardan. Onun için bu sorulara çok iyi çalıştığınızda fen bilimleri sınavından yüksek bir puan alacağınızı düşünüyorum. Evet, geldik C bölümümüze. Çocuklar, C bölümümüzde yukarıda besin içerikleri var. Bunlar nedir? Besinlerin içerisinde bulunanlar proteinler, yağlar, su, mineraller, karbonhidratlar ve vitaminler var. Yukarıdaki besinleri aşağıdaki kavram haritasında uygun yerlere yerleştirelim. İçeriklerine göre besinler. Yani besinlerin görevleri var. Bu görevler enerji verici, yapıcı ve onarıcı ve düzenleyici olarak karşımıza çıkıyor. Vücudumuza enerjiyi hangi besinler veriyor? Yani hangi besin içeriği bununla görevli? Enerji verici olanlar proteinler değil tabii ki kim? Yağlar var. Yağlar vücudumuza enerji verici. Yağlar ve karbonhidratlar. Evet çocuklar, yağlar ve karbonhidratlar enerji verici besin içerikleri ve bunların fazla olması vücudumuzda çeşitli sıkıntılara yol açıyor. Bunların fazla olması iyi değil. Mesela yağların fazla olması, yine karbonhidratların fazla olması bizim aşırı kilo almamıza sebep oluyor. Mesela ama bazı hayvanlarda, örneğin mesela kutup ayılarında yağların fazla olması gerekiyor. Çünkü yağlar soğuk havada onları koruyor. Ama insanlar için fazla yağlar iyi değil. Peki yapıcı ve onarıcı görevi olan kim? Vücudumuzda yapıcı ve onarıcı göreve sahip olan besin içeriği tabii ki proteinler.
Evet, proteinler çocuklar. Mesela protein deyince çoğu insanın aklına hemen yumurta, et gibi şeyler geliyor, besinler geliyor. Besinin içerisinde bunların hepsi olabilir ama en çok ne varsa o besin grubuna dahil olmuş oluyor. Mesela proteinler, yani yumurta deyince aklımıza protein geliyor ama yumurtanın içerisinde sadece protein mi var? Hayır. Yumurtanın içerisinde hemen hemen hepsi var. Fakat daha çok protein olduğu için biz protein bakımından zengin diyoruz. Onun için yapıcı ve onarıcı bir göreve sahip olmuş oluyor. Bu yapıcı ve onarıcı görev ne? Mesela örnek veriyorum, vücudunuzda bir yara var ve bu yaranın iyileşmesinde en çok görevi alan yapıcı ve onarıcı görevden proteinler. Yani bol bol protein almalısınız. Tırnaklarınızın uzaması, saçlarınızın uzaması da buna bağlı olmuş oluyor. Ve vücudumuzdaki düzenleyici görevi de olanlar kim bunlar? Su, mineral ve vitaminler. Bunlar da vücudumuzdaki düzenleyici göreve sahip olan besin içerikleri. Bu tablo sizin karşınıza bu şekilde çıkmasa da bu tablo çok önemli. Bu tabloyu sormak istedim ve burada bu konuyu size özetlemek istedim. Besin içeriklerinin görevi var. Bu görevler enerji verici, yapıcı ve onarıcı olmaları ve düzenleyici olmaları. Bu şekilde bir gruplama var. Bu gruplamayı öğrenmeniz sizin açınızdan çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Burada su ve mineralleri de unutmamanızı öneriyorum çocuklar. Su ve mineraller hem bütün besinlerde bulunuyorlar. Bu da çok önemli bir bilgi. Evet çocuklar, şimdi de geldik D bölümümüze. D bölümümüzde de çoktan seçmeli 12 tane sorumuz var. Bu 12 soruyu her biri 5 puandan, toplam bu bölümden de 60 puan kazanmış olacaksınız. Mesela bu soruyu doğru yaparsanız 5 puan kazanıyorsunuz. Yanlış yaparsanız 5 puanınız gitmiş oluyor. Öyle hesaplıyorsunuz. Şimdi başlıyoruz hemen. Hemen birinci sorumuza bakıyoruz. Mevsimler nasıl oluşur? Mevsimler A şıkkı dünyanın kendi etrafında dönmesiyle. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle ne oluşuyor çocuklar? Bir gün oluşuyor. Bu değil. Güneşin kendi etrafında dönmesiyle. Güneş kendi etrafında dönüyor ama bu da mevsimlerle alakalı değil. Güneşin dünyanın çevresinde dönmesiyle. Güneş dünyanın çevresinde dönmüyor. Böyle bir bilgi yanlış. Dünyanın güneşin çevresinde dolanmasıyla, evet. Cevabımız birinci soruda D şıkkı doğru cevap olmuş oluyor. Dünya güneşin etrafında dolanıyor çocuklar. Bu dolanmada bazen güneşe yaklaşıyor ve bazen uzaklaşıyor. Bu şekilde de işte mevsimler oluşmuş oluyor diye düşünüyoruz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki yağlardan hangisi hayvansal kaynaklıdır? Hayvanlardan oluşacak. Şimdi ayçiçeği yağı ayçiçek bitkisinden oluyor. O zaman bu değil. Badem yağı yine badem bitkisinden oluşuyor. Zeytinyağı zeytinden oluştuğu için olmuyor. Ama tereyağı hayvanlardan oluştuğu için hayvansal bir ürün olmuş oluyor.
İkinci sorumuzun cevabı da D şıkkı olmuş oldu. Bu arada bu soruları internetten sizin için seçtim ve önemli gördüğüm, sorulması muhtemel sorular diye düşündüğüm sorular. Bu sorulara çok dikkatli çalışıyorsunuz. Şimdi üçüncü sorumuzda yaşamımızı sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek için tüm besinlerden vücudumuzun ihtiyaç duyduğu miktarda tüketerek beslenmeye ne adı verilir? Şimdi bakıyorum düzenli beslenme, sağlıksız beslenme, dengeli beslenme, besin israfı. Şimdi bir kere sağlıksız beslenme ile besin israfı yanlış. Çünkü neden? Tüm besinlerden vücudumuzun ihtiyaç duyduğu kadar, ihtiyaç duyduğumuz kadar yaptığımız için israf olmaz. Sağlıksız beslenme olmaz çünkü tüm besinlerden ihtiyaç duyduğumuz kadar alıyoruz. Fazla almadığımız için sıkıntı olmaz. Düzenli beslenme ve dengeli beslenme arasında kalıyorum. Şimdi düzenli beslenme şu çocuklar. Biz günde 3 öğün ve saatlerine uygun yemek yemeliyiz. İşte bu düzenli beslenme olmuş oluyor. Dengeli beslenme ise şöyle. Mesela sadece makarna yenmez. Yani biz yemekte işte sıvı da tüketiyoruz. Hani çorba içiyoruz, yanına bir yemek, bir başka bir şey ve akşam yemeğinde farklı bir şey. Sabah kahvaltı daha hafif bir şekilde oluyor. İşte bütün besinlerden yemek dengeli beslenme. Onun için çocuklar pırasa falan yemediğinde çocuklara söylüyoruz. Hani vücudunun buna da ihtiyacı var. Bunu da yemelisin. İşte bu dengeli beslenme olmuş oluyor. Üçüncü sorumuzun cevabı B şıkkı. Dördüncü sorumuzda makarna, patates, buğday nokta nokta bakımından zengin olan ve enerji verici besinlerdir. Bu cümledeki boşluğu hangisi getirilmelidir? Bir kere şuradan yola çıkıyorum. Enerji verici besinler neydi? Yağlar ve karbonhidratlar. Yağlar ve karbonhidratların görevi enerji vermekti. Şimdi o zaman makarna, patates ve buğdayda en fazla yağ mı vardır, karbonhidrat mı? Tabii ki karbonhidrat vardır. Dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkı olmuş oluyor. Beşinci sorumuzda aşağıda verilen besinleri bitkisel, hayvansal olarak sınıflandırdığımızda hangi besin diğerlerinden farklı olur? Bitkisel, hayvansal. Bu bitkisel, portakal bitkisel, yumurta tavuktan olduğu için hayvansal, süt hayvansal, bal yine hayvansal, arı hayvan olduğu için. O zaman kim dışarıda kaldı? Portakal bitkisel olmuş oldu. Altıncı sorumuzda aşağıdakilerden hangisi dünyanın kendi etrafındaki bir tam dönüşünün süresini vermektedir? Dünya kendi ekseni etrafında dönecek. Az önce de söylemiştik. Dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünü bir günde tamamlıyor. Yani 24 saatte, yani bir gece gündüzde. Bu şıklara baktığımda bir ay, bir yıl, 365 gün, bir gün, burada cevap bir gün olmuş oluyor. Zaten bir yılda 365 gün 6 saat aynı şey. Onun için bunların zaten gidiyordu. Bir ayda olmadığına göre bir gün olmuş oluyor. Evet, şimdi geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz, güneşin gün içinde sürekli yer değiştirdiğini görürüz. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden, Dünyanın güneş etrafında dönmesinden, dünyanın çok çabuk dönmesinden, dünyanın kutuplardan basık olmasından. Evet çocuklar, tabii ki bu sorunun cevabı dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden. Dünya döndüğü için güneşi sürekli farklı konumlarda görüyoruz. Bu sorunun cevabı dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden. Bu muhtemel bir soru karşınıza çıkabilecektir. Buna dikkat edin. Dengeli ve sağlıklı beslenmek isteyen bir kişi aşağıdaki beslenme çeşitlerinden hangisine uymalıdır? Protein ağırlıklı beslenme, meyve sebze ağırlıklı beslenme, her besin grubundan yeterli ve dengeli alınan beslenme, sıvı besinlerle beslenme. Tabii ki az önce söylemiştik, cevabımız C olacak. Her besin grubundan yeterli ve dengeli alınan beslenme çok önemli. Evet çocuklar, 9. sorumuzda ise yer kabuğunun farklı derinliklerinden çıkarılan ve ekonomik değeri olan kayaçlara ne isim verilir? Toprak, maden, mineral, çakıl. Tabii ki bu neydi? Bu madendi. Çünkü bir ekonomik değeri var ve yer kabuğunun farklı derinliklerinden çıkarılıyor. O zaman cevabımız C olmuş olur. Bu şekilde yaptığınızda 7. soru A, 8. soru C, 9. soru C yaptığınızda bunlar da doğru olmuş oluyor. Aşağıdaki olaylardan hangisi dünyanın kendi etrafında bir tam dönmesinin sonucu değildir? Dünyanın kendi etrafında. Şimdi dünya kendi etrafında dönünce ne oluyordu? Gece gündüz oluşuyordu. Bir gün oluşuyordu değil mi? Ve güneşi farklı konumlarda görüyorduk. Güneş de bize hareket ediyormuş gibi geliyordu. Peki bir yılın oluşması bu değil. Çünkü bu güneşin etrafında dönmesiyle alakalı. Cevabı hemen buldum ama diğer şıklarıma da bakıyorum. Bir günün oluşması evet. Gece gündüzün oluşumu bu da aynı şey zaten. Güneşin gökyüzünde hareket ediyormuş gibi görünmesi bu da tamam. Cevabımız A olmuş oluyor. Evet, 11. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi kayaçların değişikliğe uğramasında etkilidir? Tabii ki doğa olayları sayesinde kayaçlar değişime uğramış oluyor. Peki 12. sorumuzda fosillerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Fosillerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Geçmişte yaşamış canlı kalıntılarıdır. B. Geçmişte yaşamış canlılar hakkında bilgiler edinebiliriz. C. Fosiller yalnızca hayvan kalıntılarından ibarettir. D. Fosillere kayaçlar, deniz dipleri ve ağaç reçinelerinde rastlayabiliriz. Şimdi hemen yorumluyoruz. Geçmişte yaşamış canlı kalıntılarıdır. Doğru. Geçmişte yaşamış canlılar hakkında bilgiler edinebiliriz. Doğru. Fosiller yalnızca hayvan kalıntılarından ibarettir. Bu yanlış olmuş oluyor. Çünkü bitkilerden de olmuş oluyor. Peki D yine aynı şekilde insanlardan da olmuş oluyor. Fosillere kayaçlar, deniz dipleri ve ağaç reçinelerinde rastlayabiliriz. Evet. O zaman 12. sorumuzun cevabı C olmuş oluyor. 10. sorumuz A, 11. sorumuz C, 12. sorumuzda C yapanlar toplamda bütün hepsini yaptıklarında 60 puan kazanmış oluyorlar. Ve sınavımız burada bitiyor. Cevaplarını kontrol etmeyi unutma. İnşallah sınavından çok iyi bir puan alırsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.